Merhaba arkadaşlar, Medya Matematik kanalıma hoş geldiniz. Ben Emir Hoca arkadaşlar. Bugün sizinle güzel bir konu işleyeceğiz. Bölme, bölünebilme konusu arkadaşlar. Bu konuda ÖSYM'nin çok sevdiği bir konu, sürekli soru sorar arkadaşlar. Konumuz uzun bugün arkadaşlar. Hemen o yüzden vakit kaybetmek istemiyorum. Konuma başlamak istiyorum. Bölme, bölünebilme. Arkadaşlar ilk başta neyi vereceğiz? Bizim klasik bölme işlemimizi bizler nasıl yapıyorduk? Buraya A, buraya B ve C, buraya da ne diyorduk arkadaşlar? Kalan diyorduk değil mi? Hemen şunları yazalım yine. Bilmeyen arkadaşlarımız mutlaka vardır. A eşittir bölünen arkadaşlar. A bölünen, bunu unutmayacağız. B arkadaşlar bölen. Devam ediyorum. C arkadaşlar bölüm ve arkadaşlar K'ya da ne dedik? Kalan dedik arkadaşlar. Kalan. Bunları ne yapacağız? Bunları unutmayacağız arkadaşlar. Hemen şu kurallarımızı da yazalım, hatırlatalım sizlere. Mesela arkadaşlar birinci kuralımız nedir? Arkadaşlar A sayısı, şuraya A sayısı eşittir arkadaşlar. B ile C'nin çarpımına kalanı ekleyerek bulacağım. Yani BC çarpı artı ne diyeceğim? Kalan diyeceğim arkadaşlar. Birinci formülüm ne? A eşittir BC çarpı kalan arkadaşlar. İkinci önemli özelliğimiz ne arkadaşlar? Bunları unutmayacağız. İkincisi de arkadaşlar bölen daima kalandan büyüktür arkadaşlar. Bölen daima kalandan büyüktür. Bunu da ne yapacağız? Unutmayacağız arkadaşlar. Devam ediyorum. Hemen farklı bir özelliğimi size söylemek istiyorum. Arkadaşlar kalan daima sıfıra eşit veya sıfırdan büyük olmak zorunda. Bunu da unutmayacağız arkadaşlar. Kalan daima sıfıra eşit olabilir veya sıfırdan büyük olabilir. Ama hocam bizim için burada en önemli özelliklerden birisi nedir diye sorarsanız arkadaşlar şu iki özellik, bunu özellikle unutmayın. Bölen kalandan büyüktür. Şimdi bir de size arkadaşlar bölme bölünebilmenin kurallarını vermek istiyorum. Ondan sonra da sizlere sorularına başlayacağız arkadaşlar. Ne diyeyim? Bölme bölünebilme kuralları. Bölme bölünebilme Kuralları diyelim arkadaşlar. Kuralları. Bunu hemen daha böyle hızlı yazabilmek için öbür kalemimi kullanayım arkadaşlar. İlk birincisine ne diyeceğim? 2 ile bölünebilme arkadaşlar. 2 ile bölünebilme arkadaşlar. 2 ile bölünebilme arkadaşlar birler basamağında 0, 2, 4, 6, 8 yani çift olan arkadaşlar rakam bulunuyorsa 2'ye tam bölünür. O zaman ne dedik arkadaşlar? Birler basamağında ne olacak hocam? 0, 2, 4, 6 ve 8 olan sayılar 2'ye tam bölünür. Yani arkadaşlar çift sayılar 2'ye tam bölünür. Şuraya yazayım. Çift sayılar 2'ye tam bölünür diyelim arkadaşlar. Şu şekilde tamamlarsınız siz. Çift sayılar 2'ye tam bölünür arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmiyorum. 3 ile bölünebilmeye bakacağım. 3 ile bölünebilme arkadaşlar. Arkadaşlar diyeceğiz ki rakamları toplamı 3'ün katı olması lazım. Rakamları toplamı 3'ün katı olan sayılar tam bölünür arkadaşlar. 3'ün katı olan sayılar tam bölünür diyeceğiz. Birazdan bunlarla ilgili örnek çözeceğim arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde devam ediyorum. 4 ile bölünebilme arkadaşlar. 4 ile bölünebilme. Arkadaşlar son iki rakamı, son iki basamağı pardon, son iki basamağı arkadaşlar 4'ün tam katı olmalı. Tam katı olmalı arkadaşlar. Yani son iki basamağa bakacağım. O iki basamakta 4'ün tam katı olmalı. Bunu da unutmuyoruz. Devam ediyorum hızlı bir şekilde özelliklerime. 5 ile bölünebilme, şöyle denden yapayım. Daha da zaman kazanalım arkadaşlar. 5 ile bölünebilmede son rakamı yani arkadaşlar birler basamağı 0 ve 5 olan sayılar tam bölünür. 0 veya 5 rakamı varsa arkadaşlar tam bölünür. Bu da çok önemli bir özellik. ÖSYM'de bunu çok sever ve her defasında sorar arkadaşlar. 5 ile bölünebilmeye ne dedim? Birler basamağında 0 veya 5 rakamı varsa o sayı 5'e tam bölünür. Devam ediyorum. Arkadaşlar 6 ile bölünebilme var mı? 6'nın özel bir bölünebilmesi yok. 6 ile bölünebilme deyince Çarpanları neler? 3 ve 2 ile bölünebilmeye bakacağım arkadaşlar. 7 ile bölünebilme var mı? Arkadaşlar 7'nin de yok. 7'yi de normal bölme işlemi yapacağız. 8 ile bölünebilme var mı? Arkadaşlar 8'in de var ama yani yapsam bir fayda yapmasam bir fayda. Son 3 basamağı diyor. Zaten sayılar otomatik olarak 3 basamak verildiği için sayıyı tam anlamıyla bölersen zaten 8'in kuralına gerek kalmayacak. 9 ile bölünebilme dersek arkadaşlar ne diyeceğim bu kez? Rakamlar toplamı arkadaşlar. Rakamlar toplamı şöyle yazayım. 9'un katı olacak arkadaşlar. 9'un katı olmak zorunda. Rakamlar toplamı 9'un katı olursa o sayı 9 ile tam bölünebilir arkadaşlar. Devam ediyorum hız kesmeden. 10 ile bölünebilme arkadaşlar. 10 ile bölünebilmenin de arkadaşlar kuralı birler basamağı 0 olan sayılar, birler basamağı 0, şöyle önemli bizim için, birler basamağı 0 olan, yani rakam birler basamağı 0 ise tam bölünür arkadaşlar. Birler basamağı 0 olan sayılar tam bölünür arkadaşlar. Tamam mı? Devam ediyorum. Son özelliğimiz burada. 11 ile bölünebilme dediğimizde arkadaşlar 11 biraz farklı arkadaşlar. Ayrıcalıklı desek <coughs> daha doğru olur. Mesela ne yapacağım hocam? Bakın şimdi diyelim ki A, B, C, D sayılarımız olsun değil mi arkadaşlar? 4 basamaklı bir sayımız olsun. Bakın sol taraftan arkadaşlar şuradan bakıyorum işleme. Buradan başlayarak artı, eksi, artı, eksi diye yazıyorum arkadaşlar. Sonrasında artıları topluyorum kendi içerisinde. B artı C. Sonra arkadaşlar eksileri topluyorum kendi içerisinde. A artı C. Arkadaşlar daha sonra bunları birbirinden çıkarıyorum ve bu sonuç 11'in tam katı olursa arkadaşlar 11 ile tam bölünebilir. Bunu da unutmayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 11 ile bölünebilme pek çıkmazdı. 10 senedir neredeyse sormadılar ve 2019 yılında KPSS'de 11 ile tam bölünebilme geldi. O yüzden önemli, bizim için önemli arkadaşlar. Şimdi kurallarımız bu şekilde arkadaşlar. Gelin sorularımıza bakalım. Hep birlikte sorularımızı çözerek konuyu anlamaya çalışalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Sorumu biraz yakınlaştırayım arkadaşlar. Demiş ki arkadaşlar A bölü ne yapmış? 50'ye bölmüş. <coughs> Bölüm B ve arkadaşlar B karede neymiş? Kalanmış. A ve B birer pozitif sayıymış arkadaşlar. Bakın bu önemli bir özellik. A ve B pozitif tam sayı. Bir defa arkadaşlar ne dedik? Bölen arkadaşlar şu kalan bölenden küçük olacak. Yani arkadaşlar 50'den küçük olması lazım B karenin arkadaşlar. 50'den küçük olması lazım. O zaman şu şekilde ne de verebilirim arkadaşlar? Kare ne demek? Arkadaşlar B çarpı B demektir yani. B kare B çarpı B. O zaman 7 verebilirsem 7'nin karesi nedir? 49'dur yani arkadaşlar. 50'den en küçük sayımız olduğu için. Arkadaşlar baktığımızda A'yı bana en çok istiyor. Dolayısıyla arkadaşlar B yerine ne vereceğim? 7 vereceğim. Çünkü 7 kere 7 49, 50'nin bir altı. Çünkü en çok olsun istiyorum. O zaman yerine yazayım arkadaşlar. Formülümüz neydi? A eşittir arkadaşlar. Neydi? 50 çarpı B artı B kareydi arkadaşlar. Devam ediyorum. 50 çarpı B'ye ne dedim? 7 artı B kare arkadaşlar. Yani 7'nin karesinden arkadaşlar 7 kere 5 arkadaşlar 35'ten burası 350 artı 7 kere 7 49. Yani arkadaşlar 7'nin karesi 7 çarpı 7'dir. Bu ikisini toplarsak arkadaşlar cevabımız nedir? 399'dur arkadaşlar. Cevap nedir? Denizli'dir arkadaşlar. Devam ediyorum hemen yeni bir soruya arkadaşlar. Bu kez de demiş A ve B doğal sayılar demiş. Tamamdır. Arkadaşlar yine bir demiş ki A'nın alabileceği en küçük değer nedir? <coughs> Arkadaşlar yine mantık aynı. Bölen daima kalandan arkadaşlar büyük olmak zorunda. Yani 3b eksi 1 büyüktür. Ne diyeceğim? 8 demem lazım. Dolayısıyla 3b eksi 1'i karşıya atarsam arkadaşlar küçüktür işareti var ama bunu normal eşittirmiş gibi düşünebilirim. Eksi 1'i karşıya atarsam artı 1 olur arkadaşlar. Burası ne olur? 9. Her tarafı 3'e bölersem arkadaşlar B ne çıktı arkadaşlar? Şu şunu götürdü. 3'ten büyük bir sayı çıktı arkadaşlar. B 3'ten büyük bir sayı. O zaman B'yi ne verebilirim? 4 verebilirim arkadaşlar. 4. Şimdi şuradaki ifadeyi yazayım arkadaşlar. Nasıldı? Şu ikisinin çarpımıydı değil mi arkadaşlar? 3b eksi 1 çarpı b artı 1. Bir de artı ne var? 8 var arkadaşlar. <coughs> Hemen arkadaşlar şurada B'yi ne buldum? 4. Şurada da B'yi ne buldum? 4. Arkadaşlar yerine yazıyorum. Lütfen iyi dinleyin. Direkt yazacağım. 3 kere 4 12. 1 çıkarırsam 11 arkadaşlar çarpı 4. 1 de burada arkadaşlar 5. Şurada da bir de ne var? Artı 8 var. A'yı ne buldum o zaman arkadaşlar? 5 çarpı 11 55. 8 ekle 63 arkadaşlar. Cevabım ne çıktı? Ceyhan çıktı arkadaşlar. Devam ediyorum. Lütfen bu soruları önce siz çözün. Daha sonra arkadaşlar videodan soruları izleyerek çözemediğiniz sorulara bakarsınız. Şimdi arkadaşlar bu kez ne demiş? X bölü 7 bölümüne çıkmış.
Y ve kalan ne çıkmış? 4. Ve arkadaşlar bakın buradaki bölüm burada bir tane neye eşit arkadaşlar? Bölünene eşit. O zaman arkadaşlar soruyu ilk başta buradan başlayacağım. Hocam bu soruda değer verebilir miyim? Elbette verebilirim arkadaşlar. Düşünün kaç verelim? X, Y, Z pozitif dediği için hemen görmemiz lazım. Arkadaşlar Z yerine 1 verirsem bakın şu formülü yazıyorum önce. Y eşittir. Arkadaşlar 4Z artı 3 mü? O zaman Z yerine ben 1 verirsem 4 kere 1 4, 3 ekle. Z arkadaşlar Y'yi ne buldum? 7 buldum arkadaşlar değil mi? İlk başta burada ne yaptım? Değer verdim arkadaşlar. O zaman Y'yi 7 bulduysam şuraya geliyorum arkadaşlar. 7 çarpı Y artı 4 mü arkadaşlar? Şu ikisini çarptım, 4'e ekledim. O zaman Y'yi ne buldum arkadaşlar? 7 buldum değil mi arkadaşlar? Şuradaki ifadeden. O zaman arkadaşlar 7 kere 7 49 arkadaşlar. 4 de burada 53. X 53'ü bulduk arkadaşlar burada. Bize neyi sormuş ama? X'in 14 ile bölümünden kalan nedir diye sormuş arkadaşlar. O zaman klasik ne yapacağım hocam? Ben burada direkt 14'e bölersem arkadaşlar kaç defa vardır? 3 defa vardır. Fazlası olmaz. 4 defa oldu mu 56'ya çıkar. Dolayısıyla 3 kere arkadaşlar 4 12'den 3 kere 1 3'ten 42 çıkar arkadaşlar. 3'ten 2 çıktı 1. 5'ten 4 çıktı 1. Kalanım ne çıktı? 11. Zaten bana neyi sormuş? Kalanı cevabımız ne arkadaşlar? Edirne. Hemen yeni bir soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Bu kez ne demiş? Yukarıdaki bölme işleminde 3x 2 basamaklı bir sanal sayı olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi 74 arkadaşlar neye eşit? 3x çarpı 2 olacak değil mi? Arkadaşlar ben mesela buraya 0 verebilir miyim arkadaşlar? 0 verebilirim, 1 verebilirim, 2 verebilirim. Deneyeceğim arkadaşlar. X hangisi olamaz? X yerine 3 verirsem arkadaşlar burası ne olur? 33 olur değil mi? <coughs> 33 olur. 33'ü ben 2 ile çarparsam 66. 66 olabilir mi arkadaşlar? Olabilir. Çünkü 74'ten küçük bir sayı çıkması lazım arkadaşlar. 3 olabilir. 4 olabilir mi hocam? Devam ediyorum. 34 değil mi arkadaşlar? Bir de burada ne olacaktı? Kalan ondan dolayı arkadaşlar. 34 2 ile çarparsam arkadaşlar 34'e 68. 74'ten küçük. Hocam 5 olur mu? Arkadaşlar 5 de olur. 7 olur mu? Verirsek 37 de olur arkadaşlar. Ama 8 verirsem ne olur arkadaşlar? Şuraya yazayım. 74 eşittir. X yerine 8 verirsem 38 olur. Çarpma işlemi değil arkadaşlar. Bakın bu iki basamaklı bir sayı.
İki basamaklı sayıyı kalanla çarparsam bakın burası ne oldu? 76 çıktı arkadaşlar. Yani buraya ben 8 verirsem 76 çıkıyor. Dolayısıyla ben 76'ya 74'ün içerisinde var diyemem. Hangisi olamaz arkadaşlar? Edirne'deki 8 olamaz arkadaşlar. Hemen yeni bir soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Bu kez yine bir klasik çıkmış soru. Daha öncelerde bu tarz sorularımız çok var arkadaşlar. Bildiğiniz bölme işlemi yapacağım. Ama ben şuraya bir yazayım yine. AB. Ben size bölme işlemi yapın desem nasıl yaparsınız? İlk önce ne dersiniz? Bir kere AB, AB dersiniz değil mi arkadaşlar? Burada 0, 0. A'yı indirdim. A'nın içinde var mı? Yok. O zaman buraya bir 0 vereceğim. B'yi indirdim. AB'nin içinde kaç defa var? Bir defa var. O zaman burası ne? Bir kere AB. Den burası 0. 5'in içinde var mı? Yok arkadaşlar. O zaman buraya ne yaptım? Bir 0 ekledim. Arkadaşlar <coughs> bölüm ne çıktı? Arkadaşlar kalan ne çıktı? 5 çıktı. Bize bu ikisinin toplamını istiyor arkadaşlar. Topladığımızda cevabımız ne çıktı arkadaşlar? Denizli çıkmış oldu arkadaşlar. Devam ediyorum hemen farklı bir soruyla arkadaşlar sizlere. 5 basamaklı bir sayı vermiş. 10 ile bölümünden kalan 5'tir. 10 ile bölümünden kalan neydi arkadaşlar? Birler basamağı 0 ise neydi? O sayı tam bölünebilirdi. O zaman 10 ile bölümünden kalan 5 ise arkadaşlar B'ye ne diyeceğim arkadaşlar? 5 diyeceğim arkadaşlar. Çünkü 0 olsaydı tam bölünürdü. Demek ki birler basamağı 5 olduğu için arkadaşlar kalan ne? 5 olmuş 10 ile bölümünden. O zaman ben artık B yerine 5 yazabilir miyim? Yazabilirim arkadaşlar. Bu kez bize diyor ki bu sayının 3 ile bölümünden 3'e tam bölündüğüne göre A'nın alabileceği değerler toplamı demiş. 3 ile bölünebilme neydi arkadaşlar? Bu sayıların hepsi 3'ün katı olmalıydı. Toplayalım tabii, toplayacağız tabii ki önce. Toplayalım 5 arkadaşlar, 4 daha 9 arkadaşlar, 5 burada 14, 2 de burada 16. Bir de neyim var? A. Rakamlar toplamı 3'ün katı olmalı arkadaşlar, değil mi? Rakamlar toplamı 3'ün katı olmalı. O zaman bu sayının 3'e bölünebilmesi için 2 verirsem 2 artı 16 18 olur. 18 katı mı katı? Hocam bunu bulduktan sonra ne yapacağım? Bakın arkadaşlar 2'yi bulduk ya. 3 ekle 5. A'nın sağlayacağı değerler. 3 ekle 8. Mesela 8 ile 16'yı topla 24. 3 eklersem arkadaşlar 11 olur ama burası 3 basamak 5 basamaklı sayı olduğu için 11 yazamam. Rakam yazmam lazım. Dolayısıyla A 2, 5 ve 8 alır arkadaşlar. Bana ne soruyor? Bunların toplamını sormuş. Toplarsam arkadaşlar 15 eder. Cevabım ne çıkacak bu kez? Adana çıkacak arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde devam ediyorum sorularıma. 6 basamaklı bir sayı vermiş ve bu sayının 11 ile bölümünden kalan 2'ymiş arkadaşlar. A kaçtır demiş. Öncelikle arkadaşlar şu sayımı şöyle bir kenara yazayım. 356A 78 diye bir sayı, tam okumadım çünkü A bilinmiyor. Bu taraftan başlayacağım. Ne yapacağım? Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi arkadaşlar. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar artıları bir toplayacağım önce. Artılar hangileri? Bunlar arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar topluyorum. 8, 5 daha 13. Bir de burada ne var? A var arkadaşlar. O zaman 13 artı A dedim arkadaşlar. Bunu yazdık. Daha sonra negatifleri toplayacağım. Negatiflere baktığımda 7 var, 3 var, 10, 6 da burada 16. Arkadaşlar 16 sayısını ne yapacağım? Çıkaracağım ve bu neye eşit olacak? 11 katına olacak. Ama diyor ki bu sayı 11'in katı, 11 ile bölünden kalan 2'ymiş. Yani burada bir de ne var? 2 var. Şöyle kenarına yazayım arkadaşlar. 1 de 2 var. Hemen çıkaralım o zaman arkadaşlar. Bakın şu 2'yi bu tarafa atalım arkadaşlar. Bakın hepsini bu tarafa atıyorum. Öncelikle şu ikisini çıkarayım. Sonra da 2'ye atayım. 13'ten arkadaşlar 16'yı çıkarırsam eksi olduğu için eksi 3 kalır. Burada ne kalır? A kalır. Artı 2'yi de bu tarafa atarsam arkadaşlar eksi 2 olur. Burası ne olacak? 11'in katı olmak zorunda değil mi arkadaşlar? O zaman şu A artı diye bu tarafa aldım. Eksi 3, eksi 2'yi topla eksi 5 arkadaşlar ne olması lazım? 11'in katı olması lazım. Arkadaşlar bu sayının 11'in katı olması için A'nın ne olması lazım? Ya 5 olması lazım. 5'ten 5'i çıkarırsam 0 katı demektir arkadaşlar. Veya buranın 16 olması lazım. 16'dan 5 çıkar 11'in katı. Ama arkadaşlar bu rakamlı bunlar rakam olması gerektiği için 16 olamaz. A ne olması lazım arkadaşlar? 5 olması lazım. Cevabımız ne bu kez? Bursa arkadaşlar. Devam ediyorum hemen yeni bir soruyla arkadaşlar. Çok fazla soru çözmek istiyorum sizlerle beraber. Arkadaşlar x demiş, burada bir sayı vermiş. Y demiş, burada bir sayı vermiş. <laughs> X çarpı y artı x artı y'nin 5 ile bölümünden kalan kaçtır? Arkadaşlar nasıl yapacağız? Hocam şu şekilde yapacağız. Direkt kalanlardan soruyu çözeceğiz. Direkt kalanlardan. Arkadaşlar 5 ile bölünebilmenin neydi? Son rakamı 0 veya 5 ise 5 ile tam bölünebilir. O zaman bu sayının 5 ile bölümünden kalan nedir? 1'dir arkadaşlar. Yani o zaman ben direkt 1 yazabilirim x'e. Niye? Kalanları soruyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Buradaki kalan, arkadaşlar kalanımız ne? 3 arkadaşlar kalanımız. Y neye eşit arkadaşlar? 3'e. 5 ile bölümünden kalanlarla yapıyorum soruyu. O zaman x1 y3. X çarpı y demiş arkadaşlar. Şuraya yazıyorum. X artı y. Arkadaşlar yerine yazıyorum şu değerleri.
3 kere 1 3 artı burası 3 artı burası 1. Hemen yapayım. 3 kere 1 3 artı 3 artı 1'den arkadaşlar toplarsam 6, 1 de burada var. 7 değil mi? Demiş ki 5 ile bölümünden kalan kaçtır? Arkadaşlar bunu 5'e böldüğünüzde kalan nedir? 2'dir arkadaşlar. Bu sorumuzun cevabı da nedir? Ceyhan'dır arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde sorularıma devam ediyorum arkadaşlar. Bakın her zaman şunu söylüyoruz. Arkadaşlar direkt mesela 2'yi 3'ü dinlemeden direkt 6. videoyu izlesem 15. videoyu izlesem diyor ama bakın bölme bölmenin içerisinde ne var? Bir faktöriyel sorusu var arkadaşlar. O yüzden matematiğin bütün konularını iyi bilmemiz lazım. Çünkü her türlü konu karşımıza bağlantılı olarak çıkabilir arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar 11 faktöriyeli ben 12'yi de arkadaşlar 12 çarpı 11 faktöriyel olarak yazabilirim. Bu tarz çözümleri sizlere videolarımda aktarmıştım. O zaman burası 11 faktöriyel, burası 11 faktöriyel. 11 faktöriyel parantezini alırsam arkadaşlar burada ne kalır arkadaşlar? 1. Burada ne kalır? 12 arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuz burada ne oldu? 11 faktöriyel çarpı 13 mu oldu arkadaşlar? Şimdi ne yapacağım hocam? Bu açılımları 11 faktöriyeli açacağım arkadaşlar. Açıyorum. 11 çarpı 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2. Bir de neyim var? 13'üm var arkadaşlar. Bakın bunu açmak zorundayız. Çünkü arkadaşlar hangisine tam bölünemez dediği için arkadaşlar ben ne yapmam lazım? Çarpanları görmem lazım arkadaşlar. O zaman arkadaşlar 35'i böler mi? Arkadaşlar 7'ye 5 çarpanı var. 7 kere 5 35. 35'e tam bölünür mü bu sayı? Bölünür. 55'e bölünür mü? 5'e 11 var değil mi arkadaşlar? 5 çarpı 11 bu da bölünür arkadaşlar. Devam ediyoruz. 67 olur mu? 67 arkadaşlar asal sayıdır. 67'nin çarpanları nedir? 1 ve kendisidir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız aslında Ceyhan ama ben diğerlerini de çözeceğim. 91 nedir arkadaşlar? 7 çarpı 13'tür değil mi? Burada da 7 var. Burada da 13 var. Bölünür mü? Bölünür arkadaşlar. Peki 105 nedir arkadaşlar? Şuraya yazayım. 105 nedir? 3 çarpı 5 çarpı 7 midir arkadaşlar? Dolayısıyla arkadaşlar <coughs> 3 var. 5 var. 7 var. Bu da tam bölünür mü? Bölünür. O zaman arkadaşlar Ceyhan 67 asal sayı olduğu için tam bölünemez arkadaşlar. Hemen farklı bir soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Bu kez yine bir faktöriyel sorusu, farklı bir tarz soru arkadaşlar.
Hemen arkadaşlar yazıyorum. 1 faktöriyel 1'e eşittir değil mi? 2 faktöriyel 2'ye eşittir arkadaşlar. 3 faktöriyel 3 çarpı 2'den 6'ya eşittir. Devam etmiş. 4 faktöriyel arkadaşlar 24'e eşittir. 5 faktöriyel arkadaşlar 5 faktöriyelden sonrası hocam 120 ve katları şeklinde gidecekti. Bunu hepimiz iyi biliyoruz. 120 faktöriyel 5 faktöriyel 120 sayısından sonraki katları olarak gidecek. Bunun toplamının arkadaşlar 30 ile bölümünden kalan arkadaşlar 120 sayısı 30'a tam bölünüyor mu? Tam bölünüyor arkadaşlar. 5 faktöriyelden sonrası o zaman daima 0 çıkacak. 30'un bir katı çıkacak. O zaman arkadaşlar bu taraf 0. Peki bu tarafta durum ne? Ona bir bakalım. Toplayalım. 24, 6 daha 30, 32, 33. 33 sayısının arkadaşlar 30 ile bölümünden kalan nedir? 1 kere 30'dan kalanımız ne? 3. Arkadaşlar 5 faktöriyelden sonra kalan 0. Buradaki kalan ne? 3. 3 ile 0'ı topla. Cevabım ne? 3 çıkacak arkadaşlar. Yani cevap nedir arkadaşlar? Adana'dır arkadaşlar. Devam ediyorum. Hemen şu son sorumu da çözeyim arkadaşlar. Sonrasında dersimi bitireceğim. Bu soru çok güzel bir sınavlık sorusu arkadaşlar. O yüzden lütfen bu soruyu iyi dinleyin. <coughs> Arkadaşlar A, B, 7 3 basamaklı ve K, L ve M, N 2 basamaklı doğal sayıymış. Tamamdır. Bölme işlemine göre MN'nin alabileceği değerler toplamı nedir demiş. Arkadaşlar baktığımda soruya ne yapacağımı tam kestiremiyorum değil mi? Sizler de eminim öyle düşünüyorsunuzdur. Ama arkadaşlar her sorunun ayrı bir çözümü var. Ben bunu normal formülümle yapsam nasıl yapacağım arkadaşlar? A, B 7 eşittir diyeceğim. 18 KL artı bir de ne var arkadaşlar? MN var değil mi? Bölenle bölümü çarptım. Kalanı da ekledim arkadaşlar. Şimdi bu soruda nasıl yapacağım? Arkadaşlar baktığınızda AB 7 nasıl bir sayı? Tek bir sayı değil mi arkadaşlar? Tek bir sayı. Peki hocam burası tek. Niye tek olduğunu nereden anladım? 7'den anladım arkadaşlar. Peki şuraya baktığımda 18 çift bir sayı mı? Çift bir sayı arkadaşlar. Dolayısıyla 18 sayısıyla KL ne olursa olsun burası ne çıkacak arkadaşlar? Çift çıkacak arkadaşlar. Hocam o zaman burada ne var? Bir de artı var. Arkadaşlar bakın o zaman M ve N'ye ne demem lazım? Çift mi demem lazım? Tek mi demem lazım? Arkadaşlar çift dersem çiftle çifti toplarsam çift çıkar. Dolayısıyla burası tek olacak. Arkadaşlar o zaman burası ne olması lazım? Tek sayı olması lazım. Yani MN tek sayı olacak. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Teklik, çiftlik dediğiniz basit bir konudan Nere çıktı arkadaşlar? Bu tarz zor bir soru çıktı. O yüzden her zaman söylüyorum. Matematiğin bütün konuları arkadaşlar nedir? Birbiriyle bağlantılıdır. En basit konuyu en zor sorunun içerisine de koyabilirler. O zaman arkadaşlar şunu biliyor muyuz? MN 18'den şuradan küçük olması lazım. Bunu hepimiz biliyoruz değil mi arkadaşlar? MN 18'den küçük. 18'den küçük tek sayılar alacağım o zaman. Burası ne? O zaman 17 arkadaşlar. Ne olabilir? 15 olabilir. Ne olabilir? 13 olabilir. Ne olabilir? 11 olabilir. Başka olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. O yüzden bu sorumuzu çözerken lütfen bu ayrıntılara dikkat edelim. MN'nin alabileceği değerler toplamı <coughs> kaçtır demiş arkadaşlar. Hemen alt alta topladığımızda 7, 3 daha 10 arkadaşlar. 15 ve 16 elde var. Ne arkadaşlar? 1, 1, 2, 3, 4, 1 de burada 5. Ne çıktı arkadaşlar? MN'nin alabileceği değerler toplamı 56 çıktı arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Evet arkadaşlar, dersimi burada bitireceğim. Lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Derslerinize çalışın. Bu tarz sorularla ilgili arkadaşlar farklı bir sürü soru var tabii ki. Elimden geldiğince arkadaşlar ben size birkaç soru sonra ne yapacağım? Soru çözüm videoları yapacağım. Farklı farklı sizlere arkadaşlar bölme bölünebilme sorularını yükleyeceğim. Lütfen bizi takipte kalın. Ne diyeceğim? Şurada hemen yazmıştım zaten. Medya Matematik kanalımızda, Emir Hoca'nın kanalında abone olup destek olun arkadaşlar. Biz sizin yanınızdayız. Siz de bizim yanımızda olun arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.